Deniz Türkmen Kadınlar Örgütü Şaban ayı dolayısıyla Türkalan Köyü'nde anlamlı bir etkinlik düzenledi. Şeyh Ahmet Hurşit Kur'an Okuma Merkezi'nde gerçekleştirilen etkinlik, ebeveynlere karşı nazik olmak konulu panelle başladı. Panelde katılımcılara ebeveynlere saygı ve sevgiyle yaklaşmanın önemi anlatıldı. Ayrıca Türkalanlı kadınlar için özel bir ödül töreni düzenlendi. Bu törende Kur'an-ı Kerim ezberleyen kadınlara sertifikalar ve armağanlar takdim edildi. Deniz Türkmen Kadınlar Örgütü Başkanı Kadriye Ziyai düzenlenen etkinlikle ilgili bilgi verdi.
Burada güzel Kur'an ezberleyenler var idi. Allah razı olsun. Bunlar tekrim oldu. Bir de bir seminerimiz var. Bu güzel günler için nene babalar ya da düşsün. Ve bil valideyni ihsanen diye bir seminerimiz var. Bazı nene babalar unutulup, bazı nene babalara oftan ziyada çok şeyler olur, deyilir. Dinimiz bunu demir. Güzel dinimiz, İslam dini her zaman ailenin birliğini ve nene babanın hürmetini, saygısını her zaman ister ve emreder.
Kur'an-ı Kerim Okuma ve Ezberleme Merkezi Müdürü Perihan Yusuf ise şöyle konuştu.
Türkçalan'da güzel bir tekrimimiz var. Müsabaka ettik. Surat-ı Rahman, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor: "Li kulli şeyin arus ve arusul Kur'an Surat-ı Rahman." Ve bugün elhamdülillah talebelerimiz Türkçalan'da Surat-ı Rahman'ı ezberlediler. Ve biz de tekrim ediyoruz özlerini. Bugün Sit Kadriye Hanım geldi. Münazzamet Deniz'in başkanı burada bir güzel bir nedve de edirik. Ve bil valideyni ihsanen. Ana babanın yani fadlı nedir? Allah Subhanahu Teala neşçil bize emredipti. Ana babanın kadrini bilağın. Neşçil hasatan bu gençlerimiz yani çok ihtiyaçları var.
Etkinlik, bölgedeki kadınların Kur'an'a olan ilgisini arttırmayı ve ailedeki ilişkilerin güçlenmesini hedefledi.